Merhaba arkadaşlar. Ercan Hocam Vergi, Vergi Usul Kanunu 20. dersimizde devam ediyoruz. Arkadaşlar zor olayların çoğu bitmiş diyebilirim. Bundan sonrası biraz daha zevkli ve biraz daha hikaye anlamında şeyler anlatacağız. Şimdi vergi deyince en çok akla gelen şey nedir arkadaşlar? Muafiyet ve istisna. Şimdi bunun tanımı ikisi genellikle karıştırılan bir şey. Ya muaf ne, istisna ne? Arkadaşlar muafiyet bir gerçek kişinin veya tüzel kişinin vergi dışı bırakılmasıdır. Muafiyet kişilere tanınır arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Yani muafta bir konu ya da bir madde değil, bir kişi. Mesela %90'dan fazla özlü olan kişilerin ÖTV'den muaf olması gibi. Ama işte bunun maddeleri var. Ya işte %90'dan fazla özlü olacak. Bunlar kim? ÖTV'den muaf. Ama istisnada arkadaşlar bir olay veya kanunun vergi dışı bırakılmasıdır. Bakın burada kişi veya tüzel kişiyi bırakıyorduk muafta. Ama istisnada kanun ya da olay vergi dışı tutuyor. Bunun en güzel örneği 11 KDV Kanunu'nun 11. maddesi. Yani ihracat maddesi. Eğer ki bakın ne diyor? Madde. Bir kanun çıkarılmış. Diyor ki yurt dışına ihraç edilen vergiler mallar vergiden istisnadır diyor. Bakın istisna olay ve kanunlara. Burada sorun neyden gelir arkadaşlar? Muafiyetin de istisnanın da tanımından gelir. Aşağıdakilerden bir tanımı verir. Bu aşağıdakilerden hangisi dediğinde hem muafiyet hem istisna. Bunun ikisinin arasında kalacaksınız. Diğer şıkları zaten eleyeceksiniz. Ama bunun ikisi arasında kalacaksınız. Dediğim gibi tanımları iyi bileceksiniz. Muafiyet kişi ve tüzel kişilerin ama istisna olay ve kanunların vergi dışı bırakılmasıdır. Unutmuyoruz. Şimdi yoklamaya geçelim. Yoklama nedir arkadaşlar? <laughs> Vergi dairesinde çalışan arkadaşlar çok iyi bilir yoklamanın ne olduğunu. Yoklama mükellefleri ve mükellefiyetle ilgili maddi olayları. Bakın bu da anahtar kelimemiz maddi olaylar. Buradaki tanım soru olarak gelir arkadaşlar. Tanımı soru olarak gelir. Tanımını verir. Aşağıda hem yoklama hem vergi incelemesi vardır. O yüzden yoklamayla vergi incelemenin tanımlarını birbirine karıştırmayacağız arkadaşlar. Çünkü yoklamada maddi olayları, kayıtları ve mevzuları araştırmak ve tespit etmektir. Bakın araştırmak ve tespit etmek. Bunu unutmuyorum arkadaşlar.
Yoklamaya yetkili memurlar. Bakın tanım önemli, onu söyledik. Yoklamaya yetkili memurlar. Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca belirlenmiş usuller dahilinde özel yetki verilmiş olmak kaydıyla günlük hasılat tespit etmek. Bakın günlük hasılata gider yoklama memuru. Özellikle yıl başlarında hasılat tespiti çok fazla yapılır. İş yerlerine gidilir. İş yerlerine gün sonuna kadar beklenir. Gün sonunda da ne kadar hasılat yaptığı tespit edilir ve bu tutanağa geçilir arkadaşlar. Ve de illa yılbaşında değil ama yılbaşında bu sistem yoklama memurları tarafından çok fazla kullanılır. Ödeme kaydedici cihazı kullanmak mecburiyetinde olanların bu mecburiyete uyup uymadıkları, yani bu adam fiş kesiyor mu kesmiyor mu? Bu fişleri belli edilmiş esaslara göre kullanıp kullanmadıklarını ve günlük hasılatlarını tespit etmek. Günü gününe kayıtları yapılması zorunlu defterlerin iş yerinde bulundurulup bulundurulmadığını, tasdikli olup olmadığını, usulüne göre kayıt yapılıp yapılmadığını tespit etmek. Arkadaşlar yoklamacı daha çok usule bakar. Vergi kanunları uyarınca düzenlenmesi icap eden belgelerin usulüne göre düzenlenip düzenlenmediği ile kullanılıp kullanılmadığı, faturasız mal bulunup bulunmadığını, levha asma veya kullanma mecburiyetine uyulup uyulmadığını tespit etmek. Dediğim gibi çok rakamlara, işte hesaplara girmiyor yoklamacı. Sadece usulen uygun mu değil mi? Kanun defter ve belgeler dışında kalan ve vergi kaybının bulunduğuna emare teşkil eden defter, belge ve delilleri tespit edilmesi halinde bunları almak. Bakın bunları incelemedik, aldık. Nakil vasıtalarını Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nın belirleyeceği özel işaretlerle durdurmak ve taşıtta bulundurulması icap eden taşıt pulu, yolcu listesi, fatura ve sevk irsaliyesi, yolcu bileti ve taşıma irsaliyenin muhtevası ile taşınan yolcu ve malların miktar ve muhteviyatını ölçmek, tartmak, saymak suretiyle tespit etmek. Yolda görürsünüz arkadaşlar böyle Maliye Bakanlığı'nın işte ağır vasıtaları, özellikle ticaret durası vasıtaları çevirip bu şekilde bir denetim yaparlar. Taşıma irsaliyesi, sevk irsaliyesi ve faturanın taşıtta bulunmaması halinde bu belgelerin ibrazına kadar nakil vasıtalarını trafikten alıkoymak. Taşınan malın sahibi belli değilse tespitine kadar malı bekletmek ve muhafaza altına almak arkadaşlar. Ya burada yoklamada en çok şey sorusu nereden gelir? Der ki matrah takdiri yetkisi. Bak matrah takdiri yapar der. Arkadaşlar Matrah takdiri yapmaz. Ne dedim? Usulen inceleme yapar. Usulen inceleme yapar. Esasa, defterin içeriğine, hesaplarına girmez. Usulen var. Defter var mı yok mu? Ama bu matrah takdirini genellikle sınavlarda yanıltıcı şık olarak göreceksiniz. Yoklama memuru esasa, yani yoklama memuru defterin içeriğine bakmaz. Yani defterin hesapların doğruluğunu, hesapların gerçekliğini tutup tutmadığını incelemez. Sadece usulen bakar. Bunu unutmayalım. Soru gelirse bir oradan gelir. İkinci soru ve sınavlarda en çok göreceğiniz soru da bu olacak. Yoklamaya yetkililer. Vergi dairesi müdürü, yoklama memurları, bunları biliyoruz. Yetki makamlar tarafından yoklama işiyle ilgili görevlendirilenler, vergi incelemesine yetkili olanlar, vergi müfettişi. Bunu biliyoruz da. Vergi müfettiş yardımcısı. Hep buna gidiyorsunuz arkadaşlar. Vergi müfettiş yardımcısının yoklama yetkisi var. Unutmayalım. Çünkü gidip hemen bu yardımcı diye gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve gelir uzmanları. Arkadaşlar burada önemli olan şu: vergi dairesi müdür yardımcısı. Yetki yok. Müdür yardımcısının yoklama yetkisi yok. Bir de devlet gelir uzmanı. Bakın bu devlet gelir uzmanına çok takılıyorsunuz. Devlet gelir uzmanının yoklama yetkisi yok arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi hem devlet gelir uzmanını hem vergi müfettiş yardımcısını aynı şıkta gördüğünüzde genellikle arkadaşlar vergi müfettiş yardımcısına gidiyor. Vergi müfettiş yardımcısının yoklama yetkisi var arkadaşlar. Devlet gelir uzmanının yoklama yetkisi yok. Gelir uzmanının var ama devlet gelir uzmanının yoklama yetkisi yok. Unutmayalım arkadaşlar. Buradan da gelirse bu gelir. Yoklamada özellikli durumlar var. Yoklama her zaman yapılabilir. Yoklamanın ne zaman yapılacağı ilgili haber verilmez. Yoklama neticeleri tutanak mahiyetinde olan yoklama fişine geçirilir. Bu fişler yoklama yerinde iki nüsha tanzim olunarak tarihlenir. Bulunursa nezdinde yoklama yapılana veya yetkili adamına imza ettirilir. Bunlar bulunmaz veya imzadan çekilirse keyfiyet fişe yazılır ve yoklama fişi polis, jandarma, muhtar ve ihtiyar meclisi üyelerinden birine imzalatılır. Arkadaşlar bu durumda bu imzalatma işlemi, yani kişinin kendini bulamaz isek, bunlar bulunmaz ise arkadaşlar bilinen adresine Kaç gün içerisinde? 7 gün içinde posta ile göndeririz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Eğer ki bunları bulursak zaten orada veriyoruz bir nüshası. Bulamazsak da 7 gün içerisinde postayla gönderiyoruz. Arkadaşlar teknolojilerle birlikte tabi vergi dairesi de buna uyum sağlamaya çalışıyor. Yani biraz yavaş bu uyumu sağlamaya çalışsa da gene de son zamanlarda bayağı bir ilerleme oldu. Elektronik yoklama dediğimiz bir sistem var. Eskiden bir kağıt vardı. Hatta karbon dediğimiz bir şey kullanıyorduk. Yani o kadar acı bir durumdaydı. Karbonlarla birlikte yoklama tutup bir nüshasını onlara veriyorduk. Ama 2000 yanlış hatırlamıyorsam 13 ya da 14, yani o senelerde artık elektronik yoklamaya geçildi. Elektronik yoklamada her yoklamacının elinde bir tablet var arkadaşlar. Tablet aracılığıyla yapılan bir yoklama. Orada bilgiler tamamen tablet aracılığıyla cevaplanıp sisteme giriliyor. Yoklama neticeleri yoklama yerinde bu kanunun 131. maddesine yer alan yoklama fişi ile aynı mahiyette olan elektronik ortamda tanzim olunan yoklama fişi ile de kayıt altına alınıyor. Bu fiş nezdinde yoklama yapılan veya yetkilisi tarafından elektronik imza araçlarıyla imzalanır. Arkadaşlar orada mükellefe soruyoruz. Diyoruz ki elektronik imzam var mı? Eğer ki yoklama bitirdiğimizde elektronik imzası varsa elektronik imzası ile tablette kullanarak imzalayabiliyor. Eğer ki yoklama fişinin elektronik imzalama araçlarıyla imzalanmaması durumunda yoklama fişini temsil eden ve yoklama fiş muhteviyatının değiştirilemeyeceğini güvence altına alan benzersiz bir kod üzerinde yazıldığı bir form imzalanıyor. Bu da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yoklama bitirdiğinizde yoklamanın üzerinde bitirmeye emin misiniz diyor. Eminim dediğinizde bir benzersiz kod oluşturuyor. Bu benzersiz kodu bir maktu bir kağıt var. Üzerinde yazıp hem kendi imzanızı atıyorsunuz, yani vergi dairesi yoklama memuru imzalıyor, hem de karşı taraf imzalıyor. Bir nüshasını bu yazılı benzersiz kodun yazılı olduğu bir nüshasını mükellefe, bir nüshası da yoklama memurunda kalıyor. Bu şekilde yapıyor. Ama elektronik imzası varsa buna gerek kalmıyor zaten. Çünkü davalara konu olmaması için böyle bir sistem oluşturuldu. Arkadaşlar bir de toplu yoklama var. Vergi uygulamalarının gerektirdiği hallerde münferit fiş yerine yoklama cetvellerinin kullanılması ve neticesinde toplu olarak bu cetvellerde gösterilmesi caizdir. Bakın soru burada geliyor. Yoklama cetvellerinin kullanacağı halleri Maliye Bakanlığı belli eder. Vergi dairesi değil, GİB değil, Maliye Bakanlığı belli eder. Sorularda genellikle buraya değiştirip size doğrudur yanlıştır da çıkacak arkadaşlar. Yoklama cetveli kullanılan hallerde ihtilaflı olaylar yoklama fişi mahiyetinde ayrı bir tutanakla tespit edilir. 100 tane toplu yoklama yapılıyor 100 yerin ama bir iki tanesinde sıkıntı var. Onlar için ayrı bir yoklama fişi düzenleniyor arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirelim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi üye olmayı unutmuyoruz ve de arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.